Bakın buradaki çalışmadan zaten. En son çalışmada da ne demişiz? Petkim'in demişiz ki bakın dört üç seksen de vardı bir önceki çalışmada. Sonraki çalışmada dört kırk, dört elli, dört altmış, dört seksen ve beş lira hedefleri var demiştik Petkim'in. O yüzden yani. O yüzden. Evet. Ee, ben de bunu üç seksen civarı takibime aldım. üç doksanlarda herhalde aldım. dördün altında aldığımı iyi biliyorum da o civarlarda. Takip listeme koydum. O günden bugüne işte e, gitmiş. Şimdi bundan sonra Petkim ne olur? Bir bakalım Petkim'e madem. Petkim'e bakalım. Yani dört altmışta direnci var. Buraya takılmış ama e, ne demişiz? beş liraya kadar hedefi var olan bir hisse. beş liraya kadar hedefi olan bir hisse. Orada bakmak gerekiyor demişiz. Çünkü e, senaryo o, oraya kadar görünüyormuş. Tabii benim söylediğim zaman da endeks de düşüktü. Belki fazla yapabilir. Ona bir şey diyemem. Endeks düşüktü çünkü. E, şimdi biraz yükseldi endeks. E, Petkim'in durumuna bir bakalım. Petkim ne olmuş? Yani arkadaşlar bakın ben çalışmaları yapıyorum. Söylemiş olduğum kötü seviyelere gelen hisseleri takibime alıyorum ama teyitlerini de yapıyorum. Yani emin olduktan sonra koyuyorum. Bütün hisseleri koymuyorum takip listeme. Ee, bazen çünkü analiz yapmak tekrar gerektiriyor. Zaten yapıyorum da. Şimdi Petkim'in şöyle bir trendi var. Burada şu anda son durumda ne görünüyor? Görmüş mü acaba burayı? Burada bir yükseliş yapmış ama buraya kadar yükselişi varmış. Petkim buraya kadar yükselişini de yapmış. Bir bakalım ya, bir e, sıkıntı olmasın. Bir sıkıntı olmasın. beş liraya görmüş mü bu? Görmüş beş lirayı bu hisse. Tamam arkadaşlar, beş lirayı görmüş. Ben bunu üç seksenlere koyalı. Oo, çok olmuştu. Ama tekrar aynı hareketi yapabilme kapasitesi var. Performansı kötü değil. Kötü değil. Tekrar yapabilir. Ee, yani tekrar ne diyor biliyor musunuz? Yani beş lira arkadaşlar daha önceden yapmış, tekrar beş lira yani. Burada yükseliş yaparsa performansı kötü değil ama evet, o beş liranın üstünde kapanış yapmadan yeni bir şeyden bahsedemeyiz yani. Anlatabiliyor muyum? Senaryosu beş liraymış. Tekrar yaparsa orayı yapabilir. yüzde on falan görünüyor bakın. yüzde on ne yapıyor? İşte beş lira yapıyor. dört altmışa yüzde on koy. İşte o civarlar. dört altmış yani yüzde on koysan yüzde dokuz, yüzde on. Ya beş lira yapıyor. Yani beş lira, beş lira on kuruş bilemedin. Yani e, hala aynı geçerli arkadaşlar. Burada bakın şurada Petkim'in, Petkim'in burada bakın satış baskısına maruz kalabileceği bir yeri var. Görüyor musunuz burayı? Burayı kırıp üstünde kapanış yapması lazım. Kırarsa orayı tamam. Güzel yerlere gider. Bakın burada ne diyor? beş lira, beş lira, beş kuruş, beş lira, on kuruş. Yani dediğim yerler. Burayı kırması lazım. Kırarsa o zaman yükseliş yapabilir. Şimdi orada da endeksin durumu da önemli. Yani endeks kötü olursa kıramayabilir yani.
İyi bir endeksi de buralarda kalması lazım. Bu da bunun buraları kırması lazım ki daha fazla yükselsin. Kırarsa arkadaşlar beş altmışları var. Ya illaki bu beş altmışlara gidecekti arkadaşlar. Burada geri çekilir, endekste problem olur vesaire gibi durumlar var. Buralar kritik yerler. Yani bu da endeksin yüz on dokuzlu seviyelerine falan denk geliyor herhalde. Öyle bir durum olacak. Oralar kilit zaten. Ee, sıkıntı yok yani. E, endeks iyi olduğu sürece Petkim'de sorun yok gibi yani. Evet. Hedefi gerçekleştirmiş ama orada satacaktın, aşağıda yerine koyacaktın yani Petkim'i. Satacaktın, yerine koyacaktın. Ya beş lira hedefi varmış. beş lirayı burada görmüş. Zaten çok önceden söylemiştik ben bunun çalışmasını yapalı hani oldu yani. Ee, görmüş. Burada satacaktın, yerine koyacaktın. Şimdi ufak ufak da yükseliyor işte. Ee, yani diyecek başka bir şey yok. Trendi bu. Bu trend de yükseliyor işte. Ee, beş lirayı kırarsa beş altmışları var. Daha fazla olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Yani Petkim şey değil yani. Petkim'in hedefleri olan hisse yani. Petkim hedefleri olan hisse. Tabii ki de olabilir de burada endeksin durumu önemli. Endeksi iyi olduğu sürece Petkim'de sorun yok. Petkim'in hedefleri var. İleride gidebileceği seviyeleri var. Evet. Biraz endeks kaynaklı tabii. Bakın Petkim'in nereleri var mesela, ona bir bakalım. Ne zaman yapar işte? Soru bu. Ne zaman gider? İşte ben o, o, o konuda bir şey diyemiyorum. İlla ki gidecek, yükselecek yani. Petkim ya bu. Petkim yani. Evet. Şurada gidebileceği seviyeleri var işte, görüyorsunuz. Bak ben buradan bunu boşuna çizmedim. Bakın dedim ki buraya kadar gidebileceği yeri var. Buyurun. Burada ana trendinde bile gözüküyor bu. Yani Petkim'i e, ileride tutan, ya ileride elbet bir gün diyelim. Elbet bir gün, öyle bir şarkı da var. Elbet bir gün göreceğiz. <laughs> Evet. Şurası arkadaşlar. E, yani gitmek istediği yer altı elliler. altı elliler. Ne kadar ileride işte onu bilemiyoruz. Orasını Allah bilir. Yani endeksi iyi olduğu sürece tutulur. Sıkıntı yok. altı elliler hedefi var e, Petkim'in. Oraya gidecek arkadaşlar. Şimdilik ne yapıyor? Şimdilik işte beş direnci var. Kırarsa kırdıkça gidecek. Kırdıkça gidecek. Endeks yükseldikçe, piyasa yükseldikçe Petkim de yükselecek. Şimdi Petkim spekülatif bir hisse değil. O yüz endeksindeki hisselere benzetmeyin. Bu hisseler hemen böyle e, bu şekilde spekülatif çıkıp gitmeyebilir yani. Ağır hisseler yani. Endeks yükseldiği zaman yükselir ama yani endekse de ayak uydurur. Yani bakın bu hisselerin yükselişi şu şekilde oluyor. Görüyor musunuz? Yani tutup şimdi e, az önce bir hisseye bakmıştık. Onun gibi değil yani. Direkt çıkma, çıkmayabilir yani. Ağır hisse bunlar. Bunlar ufak ufak yükselir. İşte burada ne yapacak? Yükselecek, geri çekilecek, tekrar yükselecek. Trendi yükselişte ama sorun yok yani. Sabredeceksin. E, Yani bu kadar kazandırır ama şimdi dört altmış, beş, altı elli bak. dört altmış, elli altı, yüzde elli civarı kazandırıyor yani hemen hemen. Şimdi diğer hisselerden var tabii. yüzde yüz kazanıyorsun, yüzde beş yüz kazanıyorsun. Öyle bir hisse değil bunlar. Yani bunlar bu şekilde giden hisseler. Ee, şimdi Petkim için ne diyoruz arkadaşlar? Hoş geldin Atayo kardeşim. Silver grubuna e, evet aşağıdan seçiminizi yaparak arkadaşlar takip listemi e, takip edebilirsiniz. Ee, şimdi Petkim'in ya şimdi Petkim benim takip listemde. Ben onu çıkartırım. Ne zaman çıkartırım? E, analiz yaptığım için sürekli olumsuz bir durum gördüğü zaman çıkartırım. Ama şu anda Petkim benim takip listemde. Listemde yani size gösterdim işte takip listemde. Başka zaman yine göreceksiniz. Yani bu çıkmaz benim takip listemden. Kolay kolay. Ne zaman çıkmaz? Ne zaman çıkar? Ee, bakın burada. Ne zaman çıkar? Ben olumsuz bir durum algılarım. Analizlerimde farklı bir durum görürüm. O zaman çıkartırım. Ama şu anda bir problem yok. Hala aynı. Petkim'in, e, şimdi yazalım Petkim'i isterseniz. Ya çok uzun bilgiyi de vermek istemiyorum arkadaşlar ama e, madem öyle kızdırdınız beni, vereceğim yani. Ya Petkim'in ileride bekleyene ama bekleyene, sabredene hani adım adım gitmek istiyorum. Düşüşleri, çıkışları yakalamak istiyorum ben. Düzeltmesi varsa onu görmek istiyorum. Görmek istiyorum. beş lira o yüzden demişim. beş lirayı görmüş, düşmüş mesela. O düşüşten niye fayda sağlamayalım yani, değil mi? altı elliye giderken kim bilir kaç kere düzeltme yapacak. Öyle böyle düzeltmeler de değil yani. beş liradan bir bakmışsın dört liraya gelmiş yani. Öyle durumlar yaşıyoruz. Şimdi Petkim'in arkadaşlar hani altı elliye kadar hedefi var zaten. Orası bariz. altı ellileri görmek istiyor bu hisse. E ne zaman onu Allah bilir. E, yani o, gün tarihi veremem ona. Ama şu anda performansı iyi. Performansı iyi. Petkim'in yükseliş yapabileceği yerleri var. Şu anda beş lira demiştik. beş lirayı görmüş. Orayı kırarsa şayet beş altmışlar ve o şekilde trendi devam ediyor. Yazalım biz bunları ya. Çok da şey yapmaya gerek yok. beş altmış. Ben şimdi direkt de hedeflere yani gitmek istediği yerleri vermek istemiyorum. Ondan sonra nasıl olsa öğrendik deyip bir daha gelmezsiniz. <laughs> Gelmezsiniz. Adım adım gidelim. Evet. Hemen böyle bütün filmin sonunu anlatmayayım. Hani anlatırlar ya filmin sonunda ne oldu filan. Ben onu anlatmak istemiyorum. <laughs> Onu anlatmak istemiyorum. beş altmış, beş on. Evet. beş altmış, beş on. beş on. beş onlarda direnci var. Ee, kırarsa beş altmış. İleride de altı elli seviyeleri var Petkim'in. Bekleyene var. Beklemeyene bir şey yok. Beklemeyene hiçbir şey yok. Evet. Otobüs durağında bekleyen biner otobüsüne. Yani saatinde gelir gider o. Ee, beklemeyene bir şey yok yani. Evet. Zamanında üç seksende alınacaktı ama bu. üç seksende almış olacaktınız. Yani ben, ben yapmıştım analizini zaten. Bunu üç seksenlere geleceğinden bahsetmiştim. O zaman alınacaktı. Beklenecekti yani. Şimdi siz tutup beş liralara gidiyor. Ondan sonra diyorsun ki hocam daha gider mi? Daha gider mi? Ya üç seksendeyken söyledik zaten. O zaman dinlemedin de şimdi beş liralara geldi. Ondan sonra mı prim yaptı? Ya hisse on tavan yapmış. on tane tavan yapmış. Hocam daha gider mi diyor. Ya ben o hisseyi ta on tavan yapmadan önce analizini yapmıştım.
Yükselişi görünüyordu zaten. O zaman niye din şey yapmadın? İşine mi gelmiyor beklemek? Zoruna mı gidiyor? Ben anlamıyorum ki yani. Bekleyerek para kazanıyorsun ya. Bekleyerek ya, sabrederek. Sabırsızlık işte zaten kaybetmenizin nedeni de bu sabırsızlık. Alırken sabretmiyorsunuz. Satarken de sabretmiyorsunuz. Burada soru sorarken bile sabretmiyorsunuz arkadaşlar. Benim hisseme bak, benim hisseme bak. Yani böyle bir keşmekeş var yani. Böyle olmaz bu işler. Relax olacaksın, rahat olacaksın. Yani işin erbabı gibi, profesyonel gibi davranacaksın. Alacağın yeri biliyorsan, eminsen orayı bekleyeceksin ya. Satacağın yeri de bileceksin, orayı bekleyeceksin. Sürekli ekran takip ederek, ona, ona buna derinlik sorarak, yok derinlik nedir, yok ne kadar alıcı vardır, ne kadar satıcı vardır. Ya basit basit şeylerin günübirlik dakikalık işlemleri yapıyorsunuz. on beş dakikalık, bir dakikalık grafikte takip ediyorsunuz hisseleri. Ben hiç on beş dakikalık grafik gördünüz mü arkadaşlar analiz yaparken? Ya günlük yaparım ya haftalık yaparım ya. on beş dakikalık grafik demek on beş dakika sonra ne olacağını bilemiyorum demek. Yani on beş dakika sonrasını göstermez sana yani. Yanıltır. Sen ona ne yapacaksın? Eğer ileri vade düşünüyorsan günlük haftalık bakacaksın yani. Gerekirse aylık bakacaksın. Yani e, onu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Anlık düşünmeyelim. Şimdi Petkim'in durumu bu. Ben başka bir şey diyemiyorum. Ha, bu süre zarfı içerisinde gelebileceği yerler, destekleri belli zaten bunun. Destekleri belli. E, nedir desteği? Burada bir desteği var. Çok güzel. E, dört kırk ve kötü seviyesi de dört otuz. Yani oraya gelirse de işte oralarda ben değerlendiririm tekrar. E, zaten değerlendirmişim, almışım, koymuşum da dört yirmi beş. Evet. E, zaten önceki desteklerinden vardı bunlar. Vardı. Evet. E, burası e, dört kırk ve dört yirmi beşlerde, yirmiler diyebiliriz. Oralarda destekleri var. Başka bir şey görünüyor mu? Bir bakalım ya. Bir saniye. Destek yazacağız şimdi buna da. Destek yazacağız. Evet. Şöyle açılsın bir ekran. Şimdi burada grafikte değişiklik yapmıştım. Ben de e, o grafiği tekrar düzelteceğim. Evet, şöyle bir trendi var. Bu şekilde. Yani durum bu. Durum bu. E, aşağıda yüzde kaç diyor, ona bir bakalım. Totalde ne olabilir en fazla? İşte yüzde sekizde bir, yüzde altıda, yüzde altı civarı bir düzeltmesi var. Yüzde altı, yüzde beş, yüzde altı ve yüzde on beşe kadar olabilir diyor. Yani yüzde on beşe kadar bir düzeltmesi olabilir diyor. Şimdi yüzde kaç burası? Yüzde, yüzde altı dedik değil mi? Yüzde beş, yüzde altı. İşte şuralarda dört kırk, dört kırk beş. Ee, bir de yüzde on üç dedik. Yani birazcık fazla olabilirmiş. İşte dört yirmi, yüzde on, dört yirmi, belki işte dört liraya kadar olabilir belki. Yüzde on iki olsa dört lira. dört yirmi ve dört lira destekleri var. Yani şu, şurada spekülatif kayması olabilir diyor. Yani dört yirmi ve dörde kadar. dört yirmi ve dörde kadar. dört kırk duruyor yalnız. dört kırk duruyor. Tamam, onda bir sıkıntı yok. Ee, yazalım onları da. dört kırk ve dört yirmi.
dört kırk. Ben şimdi dört yirmi dört yirmi görünüyor kendi grafiğinde de. Spekülatif dörtlere kadar da kayabilir görünüyor. Yani onu da yazalım isterseniz. dört yirmi ve dört. Görürse oralar işte değerlendirilebilecek yerler. Görürse şayet. Şu anda performans iyi. Şu anda bir şey diyemiyorum. Zamanında şey yapacaktınız yani. dört. Evet. dört, dört yirmi kötümser seviyeleri. dört kırk desteği, beş on, beş altmış ve ileride gitmek istediği altı elli hedefi var arkadaşlar. Buraya yazdım. altı elliye gelince konuşuruz, görüşürüz. Evet. Peki geçtim Petkim'i de. Petkim'in durumu bu.